Webolizma Chief Marketing Officer Sayın Özlem Saraç geliyor.
Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz Özlem Hanım.
Merhaba, çok teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Öncelikle böyle keyifli bir ortamı bize sunduğu için Ziya Bey'e çok teşekkür ediyoruz ve tüm oniki ekibine çok teşekkür ediyoruz. Ankara'da gerçekleşen gerçek anlamda B2B görüşmelerin birebir nokta atışı hedeflemeyle birlikte masaya oturduğu bir etkinlik bu. Hepimiz için çok güzel, keyifli bir süreç oldu. Tekrar çok teşekkürler. Ben Emrah Bey'e tekrar çok teşekkür ediyorum bu arada biraz önceki sunumundan dolayı. Genellikle markaların dijital pazarlama süreçlerindeki stratejilerdir zaten aslında getiri sağlayan. Ben de bu Emrah Bey'in anlattığı içeriklere ek olarak kullanıcı tarafındaki stratejilerden biraz bahsetmek istiyorum. Çünkü bizim asıl işimiz matematik. Yani biz matematiği dijitalde doğru yaparsak zaten başarılı bir sonuç elde ediyoruz ve buradaki verileri doğru okuduğunuz zaman elde ettiğiniz sonuç mutlaka başarı getiriyor size. Hemen şöyle kısaca Webolizma'dan bahsetmek istiyorum. Yaklaşık 12 yıldır Webolizma Dijital bünyesinde çalışıyorum. Markaların strateji tarafında büyümelerini hedefleyen işler yapmaya çalışıyoruz. 25 yıldır Ankara'da hizmet veren, sadece Ankara'da değil tabii ki dünyada büyümek isteyen markalara hizmet veriyoruz 25 yıldır ama dijital pazarlama sektöründe edindiğimiz bilgiler bünyesinde kullanıcı tarafını da dinleyerek algoritm eticaret yazılımını 3 yıldır da bir fiil olarak hizmete sunduk. Markaların eticaret çözümleri tarafında hizmet veren diğer markamız algoritm eticaret yazılımla da birlikte yolumuza devam ediyoruz. Güçlü hatta şöyle hemen geri geleyim. Birlikte çalıştığımız birçok çözüm ortaklarımızla birlikte Ankara'da da resmi Premier Partner Ajansı olarak hizmet veren ajanslardan biriyiz. Hemen konumuz eihracat olduğu için e-ticaretin eihracat tarafındaki büyüme oranına baktığımız zaman bugün sabahtan beri aslında katılımcılarımız ve burada sahnede yer alan kişiler birçok verilerden bahsetti. Ben de bu veriler özelinde hemen büyüme oranlarından bir tık daha bahsetmek istiyorum ki 2025 yılına kadar e-ticaretin globaldeki %26'lık büyümesi artık kaçınılmaz ki bu birazcık daha artabilir. Bu sayede markaların strateji olarak neler yapması gerekiyor kısmına gelecek olursak ciddi bir analizle aslında biraz önce bahsettiği gibi, Emrah Bey'in de bahsettiği gibi ciddi bir analizle başlamak gerekiyor ama burada önemli olan bazı bir iki kritik noktalar var. Burada biraz önce de dediğimiz gibi matematiği yani datayı doğru anlamlandırdığınız zaman, doğru verilere nokta atışı değindiğiniz zaman iş birazcık daha değişiyor.
Çok kanallı reklam yönetimi yapıldığında olay birazcık daha ileriye gidebiliyor. Aynı zamanda kişiselleştirme ve yerelleştirme dediğimiz, yani yurt dışına açacak olan markalarımızın mutlaka yerelleştirme adımlarına ayak uydurması gerekiyor. Çünkü kullanıcı tarafında web sitenize gelen ya da bir şekilde sizinle kontak kurmuş kişilere kişiselleştirilmiş adımlar sunabilirseniz size olan dönüşleri her zaman daha fazla. Peki biz eticaret ve ihracat tarafının dijital pazarlamasını yönetirken en çok hangi metrikler bizim için önemli derseniz burada üçe ayırıyoruz biz bu grubu. Bir, markanın marka bilinirliği üzerine yapılan çalışmalar, ikincisi dönüşüm odaklı yapılan çalışmalar, üçüncüsü de var olan elde ettiği müşteriyi elde tutma çalışmalarıyla birlikte sürdürülebilir bir marka algısı yaratmak aslında. Benim burada eticaret tarafında değinmek istediğim noktalardan bir tanesi sepeti terk etme oranı. Çünkü birçok eticaret markalarının hep müzdarip olduğu, hep yakındığı şeydir bu. Sepete çok fazla ürün ekleniyor, kullanıcı çok siteme geliyor, sepete ürünü ekliyor ama almadan gidiyor. Peki almadan gitmesinin arkasındaki sebebi araştırıyor musunuz? Yani hem marka olarak hem markanın dijital pazarlaması sürecini yöneten kişiler ya da ajanslar olarak burası aslında bir tık daha önemli bir nokta. Hem eticaret altyapısı tarafında hem de dijital pazarlama tarafında bize bayağı bir aslında nokta atışı sonuçlar verebilecek olan nokta ama bunu birçok markada, reklam ajansı da ya da dijital pazarlamayı yürüten kişiler de kaçırıyorlar. Burada biz en çok dünya genelinde sepette o kişiyi kaçırmamızın oranı sepette sunduğumuz ek kargo ücretleri, maliyetler. Onun dışında sonrasından karşılanacak olan yine altyapıyla alakalı olabilecek kullanıcıyı yoran adımlar. Yani burada site benden üyelik açmamı istedi tarzında bayağı ciddi bir kayıp var. Bu yüzden altyapı tercih ederken kullanıcıyı yormayacak, kullanıcı taraflı düşündüğümüzde yormayacak adımları da sunmamız gerekiyor. Ve kullanıcı yine dünya ortalamasında %50'den fazlası mobilden alışveriş yapmayı tercih ediyor. Kullandığınız altyapının mümkün olduğu kadar responsive ve yeni nesil altyapı dediğimiz mobil uyumlu altyapılar olmasını tercih edelim. Gelelim sosyal medya tarafına. Sosyal medyada reklamları yürütürken hep şu algı var. En çok kullanılan sosyal medya kanalında reklam verelim, kullanıcı bizi orada görsün ve bu ürünü alsın. Şimdi buradaki veride şunu tespit ediyoruz. Biz bir kullanıcı aynı anda Birden çok platformda yer alabiliyor ve aynı kimlikle, aynı domainle. O yüzden bizim orada tek kanallı bir yönetim yapmanın haricinde çok kanallı bir sosyal medya yönetimi artı reklam yönetimi yaptığımız zaman iş başka yerlere gidiyor. İşte hem marka bilinirliğini arttırıyoruz, hem dönüşümü arttırıyoruz, hem de sadık müşteri dediğimiz müşteri kitlesini yakalama fırsatımız oluyor. Yine dünya çapında sosyal ticarete geldiğimiz zaman dünyanın artık önde gelen <laughs> platformlarından biri olan TikTok, sosyal ticarete ciddi anlamda yön veriyor. Bunun haricinde diğer kanallarda da biz mümkün olduğu kadar ticaretimizi sürdürülebilir bir içerik paylaşımı yaparak ve reklam yönetimi yaparak var olmaya çalışmamız gerekiyor. Peki markanın asıl kalbi dediğimiz nokta, müşteri değeri ve güvenilirliği kısmını yakalayabilmek için var olan çalıştığınız ajans sistemi ya da var olan performansa dayalı yürüttüğünüz kişilerle birlikte doğru çalışmalar noktasına değindiğiniz zaman işte o kalp kısmını marka tarafında ve kullanıcı tarafında yakalayabiliyorsunuz. Bunun için de dikkat edilmesi gereken bazı noktalarımız var. Biz de ek olarak neler sunuyoruz derseniz, düz bir reklam yönetiminin haricinde geliştirdiğimiz bazı özel skriptlerle birlikte anlık olarak reklamlarda meydana gelebilecek iyi ya da kötü sonuçlara hızlı müdahaleyle birlikte daha verimli hale getirebiliyoruz. Çünkü bizim işimiz data, bizim işimiz veri ve bizim işimiz rakam. Ben gün sonunda bu rakamı ve bu datayı doğru noktaya getirebilirsem eğer gerçekten başarı yakalamış oluyorum. Burada da kısaca hemen bir markamızın performans özetiyle geçmek istiyorum. Aslında bir örnek case çalışması hazırlamıştım sizlere. Oze Kahve'nin mevcuttaki istediği web sitesinden, pazar yerinden daha fazla satış yapmaktı. Bazı kullanıcı deneyimlerini iyileştirdik. Bazı reklam tarafında iyileştirmeler yaptık ve şu anda geldiğimiz noktada pazar yeri satışıyla neredeyse birebir sonuçlar elde etmeye başladık. Burada da ben bu sözü çok seviyorum. Aslında bizim de yaptığımız işle alakalı çok uyumlu olduğu için de size de sunmak istedim. Savaşın 5 altın kuralı vardır diyor Sun Tzu. Ölçme, değerlendirme, hesaplama, kıyaslama ve zafer. Mevzi ölçmeyi, ölçme değerlendirmeyi, değerlendirme hesaplamayı, hesaplama, kıyaslamayı, kıyaslama ise zaferi doğurur. Eğer biz ticarette bir savaş vereceksek mutlaka, yine tekrar ediyorum, matematiği doğru şekilde yapmamız gerekiyor ki bu markalarımızda da bu süreci doğru şekilde yürütmeye çalışıyoruz. Çok teşekkür ediyorum bana verdiğiniz süre için.